Evet Yağız, bugün ne yapıyorsun?
Gorili köpek balıklarını yedirip arkadaşlar köpek balığı gorili yedirip he doğru yalnız bu. Köpek balığı yedirip gorile götüreceğiz arabaları.
Tamam hadi yap bakalım. Yavaş.
Ay ay ay. Ama sırmadı, yemiyor. Daha bak, daha yemiyor. Bak yemedi. Çıkartıyor, kusuyor bu. Bak kusuyor. Bak şimdi. Kusuyor bak. Yemiyor bak, gitmiyor.
Evet.
Bak çünkü açık burası. Ondan. Aa bunları yemedi. Ya oğlum nasıl götüreceğiz gorilla bunları hepsini yedirip? Ha, böyle yedireceğim. Hepsini yiyecek bu. Yemedi. Bak gitmiyor. Bak arkaya da gitmiyor. Bak kustu. Kustu bak. Bak Emre kustu. Bak yemiyor. Bak hiç yemiyor. Bak yemiyor Emre. Gözlerine bak. Bak yemiyor. Bak. Yemiyor. Çıkıyor bak.
İçini boşalt, içi dolmuştur. Şimdi ye.
Yine yedireceğiz. O büyüğü olmaz mı?
Bilmem, dene.
Bak olmuyor. Yemiyor. Aha yedi. Ağaçların düştü. İşte.
Şirin kaza yaptı.
Al, çek. Ayakta çekeyim mi?
Yok. Bu arabaların ismi ne?
Haslıyız.
İsimleri söyle ama tanıtman lazım.
Bu zıp arabası, bu araba, bu köpek balığı, köpek balığı, bu kırmızı köpek balığı.
Şuradaki araba ne?
Bunları mı diyorsun hayvanları?
Evet.
Köpek balığı, goril.
Sen ne isim görelim.
Bence gorili görelim. Goril goril.
Tamam. Tamam hadi yap.
Hangisini yapayım?
Hangisini istiyorsun?
Hangisini? Poz. Poz mu vereceğim ben? Gorilin yanında. Ha? Nasıl poz vereceğim?
Evet, arabalar geliyor.
Ben böyle yapayım mı poz gibi?
Gorinin yanına gitsin. Gorinin yanına.
Onun içinde de var anne. Al onları da. Çıkart onları da koy. Çıkıyor. Koy onları. Geldi ya. Alayım mı?
Ne istiyorsun?
Ne? Daha var. Girmiyor. Gelmiyor bu.
Bitmiş.
Aa, içinde bir tane daha var. Bir tane daha yedi bu. Scooby-Doo'nun arabasını yedi bu. Sıvan kanarlıkta.
İçinde yok.
Daha var. Bak. Bak.
Hani nerede göremiyorum.
Bak. Ağzına bak. Dolu. Daha var bak. Burada. Burada burada.
Kalmış.
Onu alsana.
<laughs> Ben alamam.
Ya ama elime ısırıyor bu.
<laughs>
Oğlum alamıyorum bunu. Oğlum bu nasıl sıkıştı buraya? Asansör mü var burada? Oğlum elimi çıkart şunu, elim acıyor. Ya alsana, acıyor.